Evet, herkese merhaba. Kuryelere karşı uygulanan yaptırımlardan bahsedeceğim bugün biraz sizlere. Bu anlattıklarımı biraz daha isyandan ziyade bilmeyenler için bir şeyleri açıklamak olarak nitelendirebilirsiniz. Şimdi öncelikle biz kuryeler ya da özellikle motorcular olarak diyeyim, zaten topun ucunda olduğumuz için her fırsatta sürekli olarak uğraşılıyor. Neden? Sevilmiyoruz. Dipnot olarak geçiyoruz. Bu kadar sevilmememizin de sebebi bizim içimizde olan hainler, tek teker hastaları, egzoz takıp ya da egzozunu söküp ailevi değerlerine sövdürmekten zevk alan, mesela bu gibi tipler, kasksız, motoru artist kullanan, kaldırımdan dahi gidenler, kaldırımdan giderken yayaya korna çalanlar, bu tarz kanı bozuk motorcular yüzünden çoğumuzun adı lekelendi. İnsanların gözünde yanlış lanse edildik. Bir diğer konu, biz kuryeler olarak içimizde olan ekmeğimize kan doğrayan, aylık yüz elli iki yüz bin lira kazandığımızı iddia eden fütursuz insanlar yüzünden biz şu an bu haldeyiz. Çantayı ruhsata işletmesi ayrı dert. Bunun projesini mimara çizdirmesi ayrı dert. Motorun ruhsatla ticari işletmesi ayrı dert. Biz kuryeler olarak öncelikli olarak dertlerimiz bunlardı. Fakat çoğumuz daha bunları yapamadan U T T S diye bir muhabbet çıkardılar. Fakat bu zamana kadar hiçbir şekilde bir yararını göremedim. Çoğu benzin istasyonunda altı tane pompa varsa sadece bir tanesine tanımlı. Girerken sormuyoruz. Biz sormayınca pompacılar da söylemiyor. Benzini haybiye alıyoruz ki bunu da geçti. Şimdi de P bir belgesi çıkartmışlar. Mesleki yeterlilik belgesi çıkartmışlar. S R C çıkartmışlar. Psikoteknik çıkartmışlar. Çıkartmışlar da çıkartmışlar. Bunlar bitmez arkadaşlar. İlk altı ay yüzde doksan beş indirimle on bin lira olan belge altı ay sonra iki yüz bin liraya, iki yüz bir bin liraya yaptırılmaz. Bitirmeye çalışıyorlar kuryeliği. Niye? İnsanların sınırlı çıkar yollarının arasında olan bu meslek, ki aranızdan çoğu kişi de zaten bu işi meslek olarak kabul etmiyor ama bitirmeye çalışıyorlar. Ben zaten kazandığımız para belli. üç kuruş para kazanıyoruz, iki kuruş vergi ödüyoruz. Kalan bir kuruşun içinden de giderlerimizi çıkartıp taşın suyunu sıkıp bir şey bırakmaya çalışıyoruz kendimize ama o da olmuyor. Yeter artık, kulağımızın arkası kaldı. Orayı da alın, bir orası kaldı zaten.